Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu e, aklınızdaki kişinin gerçekten e, kalbinde duygusal olarak e, yer edinebildiniz mi? Yani gerçekten size duyguları var mıydı ya da e, kalbinde size dair gerçek duyguları neydi? Belki sizin bilmediğiniz, sizin hissedemediğiniz, sizden sakladığı duyguları nelerdi? Bunlara bakmak istiyorum. Belki size bir hata yapmışsa ya da yaptığını düşünüyorsa bununla ilgili bir pişmanlığı var mı? Gerçekten kalp dünyasında, yani kalbinde nasıl bir yerdesiniz, buna bakmak istiyorum. Zaten burada eğer size bir yanlış yapmışsa bunu kesinlikle görürüz kartların enerjilerinde. Ben bu konuyu bariz alarak, seçerek daha doğrusu kartlarımı hazırladım sizin için. Birinci destemiz, ikinci destemiz ve üçüncü destemiz. E, kartlarınızı lütfen objelere göre değil, ben bu desteden bir mesaj alırım diye hissettiğiniz desteği seçerseniz sizin için daha iyi olur. Şimdiden dinlediğiniz için teşekkür ederim. Birinci desteden başlamak istiyorum. Bu kişinin kalbine girebilmiş misiniz? Girebilmişsiniz aslında. Bu kişinin kalbine girebilmişsiniz arkadaşlar. Bu kişi sizi gerçekten sevmiş. Bunu ne kadar gösterdiğini bilemiyorum ama ben burada size göstermediğini görüyorum. Yani size e, verdiği değerin çok azını göstermiş. Belki ilgisini, alakasını bu kişinin çok alamamış olabilirsiniz ama size gerçekten çok değer vermiş. Yani bir azize formunda görmüş. Azize nedir? Çok değerli bir insandır bizim için. Tarot destesinin değerli kadınlarındandır. Ee, burada eğer bir dişil enerjiyseniz e, sizin çok değerli olduğunuzu düşünmüş. Bir insanın başına gelebilecek e, çok güçlü bir karakterinizin olduğunu düşünüyor. Bunu söylemeliyim. Yani bir insana doğru e, kelimesini yansıtabilecek bir karakterinizin olduğunu düşünüyor. Belki karakteriniz, duruşunuz, hayata bakış açınız bu kişiye çok iyi gelmiş olabilir ve bu kişi sizinle alakalı düşüncelerinde ve kalbinde şöyle bir hissiyat var. Yani ben bu kişiyle tanıştıktan sonra bazı şeylerin farkına vardım. Belki siz bu kişiye çok güzel bir bakış açısı sağlamış olabilirsiniz.
Size karşı duyguları var. E, sizi gerçekten kalbinde e, sevdiğini de görüyorum. Yani sevgisi yok diyemem. Çok değer veriyor. Çok seviyor da aslında. Kupa Şövalyesi bize sevgisinin olduğunu da gösterir. Yalnız şöyle bir e, senaryo var burada. Aranızda ciddi bir kırgınlık olabilir. E, aranızda kırgın bir enerji, yani birbirinize kırılmış veya aranızda hani kırgınlıktan dolayı mesafe koyarız ya, böyle bir durum oluşmuş olabilir. Ve partneriniz bu durumdan çok muzdarip. Onu görüyorum. Size yansıtmadığı duyguları var ve bunu göstermediği için de pişman olduğunu görüyorum. Belki zamanında e, biraz strateji yaptı. İşte kendinden ödün vermek istemedi ama şu an ödün verilecek bir durum da kalmadığını düşünüyor olabilir. Çünkü sizin biraz sırtınıza dönmüş olmanız, belki enerjinizi kesmeniz. Ee, bu kişiye karşı şöyle bir enerji yansıtmış olabilirsiniz. Evet, ben değerliyim, kendi değerimin de farkındayım. Ve sen e, benim senin, benim sana uğraştığım kadar uğraşmadın deyip ya da bu enerjiyi yayıp biraz sırt dönmek, biraz mesafe koymak. Belki siz biraz e, restleşmiş olabilirsiniz ya da bir duvar örmüş olabilirsiniz bu kişiye karşı ve bu kişi bunu gerçekten düşünüyor arkadaşlar. Hani kalbinde sizinle ilgili bir yoksunluk enerjisi var. Özlem duygusu ağır basmış olabilir. Burada e, bu kişi sizi izliyor. Sizin ne yaptığınızla ilgili bilgi alıyor olabilir. Ve sizinle alakalı duygularında bir acemi var arkadaşlar. Yani bu kişi sizinle alakalı şöyle düşünüyor. Ben kimseyle yaşayamadığım duyguları, tecrübe edemediğim, bakın tecrübe edemediğim duyguları, acemi bize bunu verir. Tecrübe edemediğim duyguları bu kişiyle yaşadım ya da bu kişiyle yaşıyorum. Belki sizin sırtınızı dönmüş olmanız bu kişinin duygularını depreşmesine sebebiyet vermiş olabilir. Bu kişi şu aralarda zaten şunu düşünüyor bence. Benim kalbimden geçen. Ee, ne oldu da biz bu hale geldik? Yani size çok değer veren, sizi çok dürüst, dobra, açık sözlü, gizemli, yani bilgeliğiniz, ruhani boyutunuzun çok geliştiğini düşünen bir insan. Ne oldu da bu kişiyi sırtını dönmesine sebebiyet verdim? Yani ben bu kişiye gerçekten bu kadar kötü ne yapmış olabilirim diye düşünüyor da olabilir. Ama e, size karşı çok büyük bir hayranlığı da var. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Belki bunu size yansıtmadı. Çünkü bu kişi size verdiği değer, değerden fazlasını göstermemiş. Yani belki kalbinde on değer veriyorsa size beşini göstermiş gibi bir enerji var.
Size karşı büyük bir hayranlığı da var. Yani güçlü olmanız, duruşunuzdan hiç ödün vermiyorsunuz. Bu çok güzel ve bu, bu kişi buna, bundan çok etkilenmiş ve kalbinde gerçekten çok düzgün karakteri olan bir insan olduğunuzu düşünüyor ve size gerçekten duyguları var. Zaten duyguları olduğunu Kupa Şövalyesi'nden anlıyorum. Sadece şu an bu kişi şundan çok pişman olmuş arkadaşlar. Kalbinde bu var. Biz bu noktaya nasıl geldik? Ve size neden sırtınızı döndüğünüzü çok iyi anlamış olabilir. Hani bunu hak etmediğinizi anlamış olabilir. Sizin ondan uzak durmanız bu kişiyi de şöyle bir enerjide yansıtmış olabilir arkadaşlar. Onu kaybetmiş olabilir miyim? Bu kadar değerli bir insanı kaybetmiş olabilir miyim? Benim bir atak yapmam lazım. Bir hamle yapmam lazım ama öyle bir hamle yapacağım ki bu kişiyi tekrar e, eskin, eskin konumuna getirebilmem lazım. Yani sizin belki çok sevecen bir tavrınız vardı ve bu kişiden biraz uzaklaştınız. O tavrı tekrar istiyor. Yani tekrar ona ilgi gösterin istiyor olabilir. Böyle bir enerji var. Devam edelim. Bu kişinin size karşı kalp hanesi, evet, şöyle su altılısı da çıktı destemizden. Sizi zaten bir mucize olarak gördüğünü söylemiştim. Yani e, size çok değer verdiğini söyleyeceğim. Bu destede baskın olarak aldığım, kalbinde size çok değer vermiş. E, değer verdiği konu da şu. Çok farklı olmanız. Diğer insanlardan, diğer karakterlerden, dış görünüşünüzden, belki bilgeliğinizden, belki o orijinal düşüncelerinizden çok etkilendiğini görüyorum. Ve sizin enerjiniz çok güzelmiş aslında. Bu kişiden enerjinizi çektiğinizin farkında. Enerjinizi çektiğiniz için aranızda bir gerginlik oluşmuş. Belki sizin bir kırgınlık enerjiniz var. Ve partneriniz sizin kırgın olduğunuzu yavaş yavaş anlamış olabilir. Ve şu an korkusu şu zaten, hani gerçekten kaybetmiş olabilir miyim diye düşünüyor. Size karşı aşırı tutkusu da var. Bunu söylemeliyim. Cinsellik kartı bize Azize de biraz cinselliği verebilir. Ee, dış görünüş olarak çok beğendiği, işte tutkusal olarak işte kaybetmek istemeyeceği güzellikte bir insan olabilirsiniz ki aşırı bir tutku ve bağlılık kartıdır bu. Ee, yani tutkusu var size karşı diyebilirim. Kalbinde hani tutkusal olarak da size karşı bir yoğunluğu olabilir. Sizi gerçekten e, çok neşeli bir karakter olarak görüyor olabilir. Belki çocuk masumiyetinde su altılısı da geçmişteki zamanlardan bahseder. Geçmişte yaşadığınız şeylere karşı bu kişinin bir özlemi var arkadaşlar. Geçmişte nasıl başladıysanız veya bu kişiyle nasıl tanıştıysanız o zamanlara dönmek istiyor. Hani keşke bir fırsatımız olsa da geçmişe dönsek o mutlu zamanlarımıza diyor. Bu kişi sizinle çok eğlenebildiğini, güldüğünü de biliyor yani. Sizin çok eğlenceli, neşeli bir yanınız da var. Bunun farkında ve sizinle alakalı e, şunu da istiyor arkadaşlar. Yani bu zamana kadar e, çok duygularını gizlemiş. Yani hiç göstermemiş. Siz hep onun yanında olursunuz sanmış ama bir şekilde aranıza bir mesafe girmiş, bir kırgınlık girmiş ve partneriniz artık diyor ki artık her şeyi konuşalım. Artık her şeyi konuşalım ve bir şeyler yaşayalım. Yani ben bu kişiyle bir şeyler yaşamak istiyorum. Zamanında yaptıklarım bana hiçbir şey vermedi. Yani sizinle alakalı yaptığı haksızlıklar bu kişiye hiçbir şey kazandırmamış arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Çünkü bu destede baskın olarak bakın tılsım dörtlüsü, tılsım beşlisi, tılsım üçlüsü. Yani böyle bir olaylar zincirlemesine ilerlemiş gibi bir durum var. Birinci deste için bu kadar söyleyeceklerim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hemen ikinci desteğe geçelim. İkinci desteğe geçelim şöyle. Evet. Rüzgar gülümüzü seçen arkadaşlar. Şimdi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle alacağım ben. Evet. İkinci desteği seçen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Bakalım bu kişinin kalbine girebilmiş misiniz? Ve yıldız kartıyla bir açılış yapıyoruz. Yıldız kartı bizim büyük arkanadan bir kartımızdır ve güçlü bir kartımızdır aslında. Bu kişi sizin çok farklı bir enerjinizin olduğunu düşünüyor. Çok e, ne derler? Herkesten farklı e, ve kendine has bir karakter. Orijinal bir karakter. Çok hassas, narin bir karakter. Çok duygusal bir karakter olabilirsiniz bu kişiye karşı ve bunun farkında olan birisi. Ve partneriniz sizinle ilgili ciddi bir uyanışa yaşamış. Yani yaşadığınız olay neyse veya yaşadığınız durum, flört aşamasında olun, sevgili olun fark etmiyor arkadaşlar. Burada ciddi bir uyanış yaşamış ve bu yaşadığı uyanış neyle alakalı biliyor musunuz? Size verdiği değerle alakalı. Partneriniz sizinle alakalı şunu düşünüyor. Yani bu olayı yaşamasaydık ben bu kişinin değerini anlamayacaktım. Ya da sizin değerinizi anlayacak bir olay yaşattınız bu kişiye. Bu kişi bunun gayet iyi farkında.
Bu kişinin kalbine girebilmiş misiniz? Ee, bence gire, girebilmişsiniz gibi girememişsiniz gibi bir enerji var. Kesinlikle girmişsiniz demeyeceğim. Çok farklı bir enerjide olduğunuzu biliyor ama e, şöyle söyleyeyim. Sizinle alakalı sizin farklı bir insan olduğunuzdan kaynaklı olarak sizi bir ilham kaynağı olarak görmüş olabilir. İşte böyle bir kişiye rastlamadım, bu iyi ki karşıma çıktı gibi bir enerjide de olabilir ama duygusal anlamda size karşı bir zafer kazandığını düşünmüş. Yani sizi nasıl olsa o bana bağlı, işte beni seviyor, ben onunla ilgili ne yaparsam yapayım o benden gitmez gibi bir enerjiyle bağlanmış olabilir size. Ya da bu kişi hani işte duygularını size belli etmemiştir ama siz bu kişiye duygularınızı vermişsinizdir. O yüzden bu kişi enerjinizden beslenmiş olabilir. Duygusal anlamda bir beraberliğiniz varsa, kesinlikle söylüyorum bu desteği için, bir beraberliğiniz varsa şu an bir e, ayrılma sürecinde olabilirsiniz ya da aranızda bir mesafe var veya aranızda bir gerginlik var, çözemiyorsunuz. Bunu söyleyeceğim. Bu ilişkisi olanlar için, ilişkisi olmayanlar için de partneriniz aslında sizinle bir ilişki başlatmak istemiş. Kalbinde gerçekten e, nasıl olsa onu sevdiğinizi düşündüğü için bir ilişki başlatsam bu beni çok sever. E, bu diğer insanlar gibi değil, farklı bir karakter olduğunuzu düşündüğü için sizinle bir ilişki başlatmak istemiş olabilir. Ama ne olduysa siz bir sırt çevirmişsiniz. Yani belki bir şeylere kırılmışsınız. Belki artık ben sevgimi veremeyeceğim, ilgimi veremeyeceğim. Sen de biraz benim için uğraş gibi bir enerji sergileyip sırtınızı dönmüş olabilirsiniz. Ve partneriniz kesinlikle şunun çok iyi farkında. Size bir adımla gelirse sizi döndürebileceğini düşünüyor. Yani ben ona ciddi bir adımla gitsem ya da onun tutkularıyla hareket etmesini sağlayacak bir adımla gelirsem kesinlikle bana geri döner. Ama partneriniz şunun farkında. Eğer partnerinizin hayatında biri varsa arkadaşlar, bu herkese uymayacak. Onu bırakıp sizi tekrar hayatına alırsa nelerle mücadele etmesi gerektiğini bilmiyor. Belki bu kişiyle mahkeme sürecinde bir ayrılık yaşadınız arkadaşlar. Böyle de olabilir. Bir ayrılık yaşadınız. Partneriniz başka bir kişiyi seçti ve siz terk ettiniz onu. Yani ona sırtınızı döndünüz. Ama partneriniz şu an öyle bir durumda ki hem sizi kaybetmiş hem de hayatında da mutlu değil. Böyle bir enerji de olabilir. Hikayenize göre alın diyorum ve devam ediyorum. Evet, bu kişi sizinle alakalı kesinlikle yanlış bir seçim yapmış olabilir. Yani e, şöyle söyleyeyim.
Sizinle ilgili şansını iyi değerlendirememiş olabilir. Siz ona belki defalarca şans verdiniz ama bu kişi şansını iyi kullanamamış olabilir. Çünkü cehennemin kapıları sizinle ilgili kesinlikle zorlanmış. Yani dibi görmüş, onu söyleyebilirim. Zaten aranızda bir gergin ortam, belki bir gerçek bir mahkeme de olabilir bu. Belki sizin aranızdaki kırgınlığın ortaya çıkacağı bir olay da yaşamış olabilirsiniz. E, bu kişi size verdiği değeri çok iyi anlamış. Yani yaşadığınız olay bu kişinin gözündeki değerinizi de arttırmış olabilir. Belki gerçekten bu kişiyi sizin ona verdiğiniz değeri başkasından alamayacağını düşünmüş de olabilir. Ama gerçekten sizin için hiç mücadele vermemiş. Yani nasıl olursa bu kişi şöyle düşünmüş. Zafer benim, bu kişi benim, ben bu kişiyi kaybetmem düşündüğü için, mücadele veremediği için veya vermek istemediği için sürekli duaya sığınmış. Onu kaybetmek istemiyorum. O nasıl olsa benimle olursa veya benim yanımda, yamacımda ya da benim istediğim anda bana gelirse istediğim an onun enerjisini alırım diye düşündüğü için mücadele etmekten kaçınmış. Bunu söyleyeceğim. Ee, ama şu aralar e, sizinle ilgili bir şeylerin hareketine geçmiş olabilir arkadaşlar. Belki sizinle ilgili bilgi topluyor olabilir. Çünkü aranızdaki mücadele vermediği konuyla alakalı artık mücadeleye geçmek istiyor demek istiyorum. Yani önceden hiç mücadele vermemiş ama artık vermek istiyor. Bunu görüyorum ikinci destede de. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Üçüncü desteye geldi sıra. Evet, üçüncü deste için bu kişinin kalbine girebilmiş misiniz? Bu kişinin kalbine girebilmişsiniz aslında. Ama şöyle bir durum var. Bu kişi e, sizinle ilgili aşırı derecede vicdan azabı çekiyor. Ne yaşattıysa artık bilemiyorum. Siz daha iyi bilirsiniz. Ben burada çok aşırı derecede bir vicdan azabı alıyorum. Yani partneriniz öyle böyle değil, bir vicdan azabı çekiyor ki ne yaşattım, ne gördüm. Yani böyle sanki sizden hiç beklemeyeceği şeyleri görmüş de siz ona hiç beklemediği şeyleri sunmuşsunuz gibi bir enerji var.
Belki şu an sizin hayatınızda başka biri var, bağlı olduğunuz bir koşul var ve partneriniz şunu diyor. Ben onu kaybettim, o da gitti başkasını seçti gibi bir enerji de olabilir ki burada kaybetme korkusu yaşayan bir kişiyi görüyorum. Gerçekten bunu kalbinde yaşıyor ve sizinle ilgili pişman olduğu nokta ne biliyor musunuz arkadaşlar? Zamanında, e, yani zamanında aynı zaman içerisinde bulunduğunuzda o zaman içerisinde hiçbir adım atmamış. Yani doğru zamanda doğru adımı atmamış. Ve bunun pişmanlığını yaşadığını görüyorum. Ee, bu kişinin kalbine girebilmişsiniz. Bu kişi sizi derinden düşünüyor. Sizi, sizi bir böyle teraziye almış. İşte iyi yönlerinizi, kötü yönlerinizi araştırmaya başlamış. Sizinle ilgili zafer çok kazanmak istemiş, kazanmak istemiş aslında. Ee, yani bu ne demek? İşte ne olursa olsun sizinle ilgili bir şeyleri yapmak, yapılandırmak, işte çevresine ben işte bunu kazandım demek çok istemiş olabilir. Ee, ama öyle bir senaryo var ki arkadaşlar burada. Yani partneriniz yaptıklarından çok yapamadıklarına dair bir pişmanlığı var sanki. Yani evet, kesinlikle ben de öyle hissediyorum. Size karşı bakın başarısızlık kartı verdi. Yani bu kişi e, yaptıklarından çok yapamadıklarını düşünüyor bence sizinle alakalı ki su, ses, su sekizlisini verdi. Bir vazgeçmek, bir e, sırtınızı sırtınızı dönmüş olabilirsiniz. Belki bu kişi vazgeçti ama bence bu kişi sizden vazgeçtiyse bile arkadaşlar, başka birini tercih ettiyse bile çok pişman. Onu söyleyeyim yani zamanında sizi kazanabilecek konumdayken artık hiçbir konumda değil. Bunun gayet iyi farkında. Çünkü başarısızlık içimizde olan bir durumdur ve partneriniz bunu gerçekten geceleri çok düşünüyor. Yani dua ediyor, belki düzelebilme şansınız var mı yok mu buna bakıyor olabilir. Size karşı bir sevgisi olduğunu görüyorum. Çünkü enerji kartımızda koşulsuz sevgi var. Yalnız burada partnerinizin kalbinde duygusu, duygudan çok şu var. Yaptıklarımın karşılığını böyle görmek istemezdim. Bunu düşünüyor. Ve sizinle ilgili aydınlandığı ciddi anlamda konular var. Bu belki siz, sizi sevdiğine dair ciddi bir anlayış süreci de olabilir. Evet. Bu şekilde görüyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup e, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendi, e, merak ettiğiniz konular varsa alta yorum olarak bırakabilirsiniz. Ben seçimlerimi o şekilde yapabilirim. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.